Herkese öncelikle merhaba. Ben bugün bir kod yazacağım. Yazacağım kodda kullanıcıdan sayılar isteyeceğim. İstediğim sayıları listeye atayacağım. Eğer kullanıcı yeterli sayı girdiyse listede toplam kaç eleman var? En büyük sayı ve en küçük sayıyı belirteceğim. Daha sonrasında ise listeye atanan sayılar string olduğu için bu sayıları integer'e çevireceğim. Bu sayıları integer'e çevirdikten sonra sayıların hepsini toplayıp onların karesini alacağım. Sayıların toplamının karesini alacağım. Ve böyle burada yazdıracağım. Öncelikle bir liste oluşturuyorum. Listeyi oluşturduktan sonra while döngüsü kullanmayı tercih ettim. While deyip devam ediyorum. Sayı e, değişkeni oluşturup kullanıcıdan sayıyı istiyorum. Eğer sayı girme işlemi bittiyse OK yazsın diyorum. Aşağıda eğer sayı değişkeninin cevabı OK ise, yani OK yazıldıysa karşılığı olarak burada şimdi yazdırma işlemine geçiyorum. Listede toplam eleman sayısını e, format komutuyla belirteceğim. Ve deyip şuraya nokta format diyeceğim. Len liste diyeceğim. Çünkü listenin uzunluğu lazım. Yani kaç tane e, integer olduğunu belirteceğim. String olduğunu hatta içerisinde. Öncelikle. Daha sonrasında en büyük sayı deyip en büyük sayı deyip max liste diyeceğim. Max listedeki en büyük sayıyı belirtir. Yani listedeki en büyük nesneyi diyeyim. Daha sonra ise en küçük sayıyı belirteceğim. En küçük sayı için de min komutunu kullanacağım. En küçük sayı deyip şuraya bir virgül min liste diyeceğim ve şuradan virgülümü atayıp geçeceğim. Ben sonrasında listeyi yazdırmak istiyorum. Listeyi yazdırdıktan sonra aşağıya break komutunu kullanıp devam ediyorum. Eğer deyip eğer liste append append sayı diyeceğim. Listenin içine eklesin sayıları diyeceğim. Ve continue devam etmesini istiyorum. Şimdi ben bu işlemi başlatıyorum.
otuz, kırk sayılarını girdim. OK'ye bastığım anda bize listede toplam dört eleman olduğunu ve en büyük sayının kırk, en küçük sayının on olduğunu söyledi ve listemizi de yazdırdı. Şimdi listeye yazdırdığında listedeki e, sayılar string halinde. Ben bu sayıları integer'a çevirmek istiyorum. O zaman yeni liste deyip yeni liste deyip eşittir list comprehension kullanacağım burada. Integer i diyeceğim. Çünkü şurada bir for döngüsü oluşturacağım. For i in liste diyeceğim. Listenin üzerinde gezinmesi için. Çünkü liste iteratif bir yapı. Listenin üzerinde gezindikten sonra print yeni liste dediğimizde yeni liste dediğimizde şuradan baktığımız zaman yirmi, otuz, kırk, OK dediğimizde listemiz artık, yani yeni liste bir integer haline geldi. Ben şimdi ne yapıyorum? Bir fonksiyon üretip topla topla karesine al fonksiyonu yaratıp aşağıda bir x atıyorum. X sıfır olarak atıyorum çünkü toplamını yazacağım. Hatta toplam diyorum. Toplam diyorum. For i in yeni liste diyorum. Şimdi üzerinde gezineceğiz yeni listenin üzerinde. X artı eşittir e, toplam artı eşit toplam toplam artı eşittir i diyeceğim. Ve aşağıda şurada toplam şu an sayıların içerideki sayıların toplamını aldı. Toplam e, değişkeni. Ben de bu sayının karesini almak istiyorum. Toplamın karesi diyorum. Ve aşağıya print topla kare e, karesini karesini al deyip yazdırıyorum. Yazdırdığımda sayıları yirmi, elli, yetmiş, altmış, yüz, hatta seksen olsun dediğim zaman OK'ye basıp kapatıyorum. Şimdi bize ne yazdı? Listede toplam beş eleman olduğunu, en büyük sayının seksen, en küçük sayının yirmi olduğunu yazdırdı. Sonra string halini yazdırdı. İsterseniz bu string halini yazdırmayabilirsiniz. Daha sonrasında integer'e çevrilmiş halini yazdırdı. Ve bu sayının toplam top, tüm sayıların toplamı ve karesini yazdırdı. Benim videom bu kadardı. Teşekkür ederim izlediğiniz için.